Selam gençler. Bugün optikle ilgili sorular çözeceğim. Şu şekilde dikkat edelim. Şimdi şöyle bir ışın gelmiş. Bu ışın geldiğinde buradaki odağı takip ettikten sonra ne yapar diyeceğiz. Bu odağı takip ettikten sonra şuradan bir tane açıortay çizelim arkadaşlar. Bak şuradan. Şuradaki açı neyse buradaki açının ne olması lazım. Dolayısıyla biz şunu alacağız. Mesela şuradan 3 geldiyse şuradan 1,5 gelmiştir. Buradan 1,5 gelip şuradan 3 gittikten sonra nereye gidecek diyeceğiz. Ve buradan şöyle bir şey yapmamız lazım. Eğer odaktan geldiyse nasıl gitmesi gerekiyor? Odaktan gelen kardeşimiz yani şu şekilde geldi, değil mi? Odaktan geldi, düzlem aynadan çarptı. Düzlem aynadan çarptıktan sonra da buradaki aynı davranışı sergilemesi lazım. Sanki odaktan geldi de oradan geçmiş gibi yapacak. Yani ne yapacak? 4 şeklinde çıkacaktır arkadaşlar. Bu birinci sorumuz. Gelelim çok tatlı mı tatlı bir ÖSYM sorusuna. Dikkat edelim. Nasıl bir şey, ne yapıda bir şey sormuş. Bakın şimdi. Bana diyor ki penceresi açık bir odada merceğin odak noktasında beyaz düz bir kağıt konulduğunda dışarıdaki bir ağacın net görüntüsü şekildeki gibi olmaktadır. Yani şöyle ters görünüyor. Tamam. Kağıt K noktası ve KLM noktaları arasındaki uzaklıktan birbirlerine eşit ve merceğin odak uzaklığı F kadardır demiş. Tamam. Bunda da bir şey yok. Şekildeki mercekle özdeş olan ikinci bir merceği ve beyaz kağıdı KLM noktalarından uygun bir noktaya yerleştirerek kağıt üzerinde ağacın düz ve öncekiyle aynı büyüklükte ve net bir görüntüsünün elde edilmesi istenmektedir. Merceğin konumunun sabit kalması koşuluyla kağıt ve ikinci mercek nasıl yerleştirilmelidir demiş. Şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Düz diyorsa, yani bana şurada belli bir mesafe vermiş. Mesafenin ötesinde merceğe çarptıktan sonra ters oluşmuş. Normalde bir sonsuz, yani şuna bir sonsuz uzaklık desek ne yapacaktır? Sonsuz uzunlukta F'te oluşacaktır. Ama bize ne diyordu? Bize ne diyordu? Noktasal oluşması lazım. Tamam, burada şöyle yaklaşımlar olabilir. Hocam noktasal olacak, düz veya ters olduğunu nereden bileyim? Tamam, oradan sonra ilerletip gerilettiğim zaman, yani eğer ben şurada buraya kadar getirip odakla Merceğin şu noktasına, merkez noktasına kadar getirmediysem belli bir düz görüntü oluşmayacaktır. Ama şuraya baktığım zaman ne yapacaktır? Odakta oluştuğuna göre ters oluşma durumu varsayımı vardır arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebilirsiniz. Daha sonra bunu buraya yerleştirdik. Tamam. Düz ve öncekiyle aynı büyüklükte olması için 2F 2F demiyor muyduk? Yani merkezden gelen merkezden yansıyacaktı. Merkezde olan bir cisim içinde merkezden görüntü oluşacaktı. Şimdi ben bunu o zaman nereye getiriyorum? L noktasına kağıdı koyuyorum. Kağıdı kötü çizdim ama kusura bakmayın. Şimdi buradan ilerlettiğim takdirde bu N noktasında da, yani buradan 2F noktasında L noktası var. Burada da 2F'ten gelen kardeşimiz nerede oluştu? N'de oluştu. Nasıl oluştu hocam? Bu ters değil mi? Bu cismin görüntüsüne göre düz. Cismin oluşan görüntüsüne göre düz. Dolayısıyla ne diyoruz? L ve N noktaları benim için ikinci merceğin. Bak şuraya merceği koyuyorum, pardon. Buraya merceği koyuyorum. Şuraya da görüntünün verileceği kağıt bizim için önemli. Bu şekilde geliyor. Dolayısıyla ne yapar arkadaşlar? D seçeneği şeklinde yapacaktır. Buraya geldik. Bunların büyük ihtimalle nereden gelip nereye gidecekleri söz konusu olacak. Yani şu S noktası üzerinden gelen kardeşimiz hangisidir diyor. S'nin şu uzantısını alalım aynaya göre. Aynaya göre alırsam nereden çıkacak? Demek ki P noktasının, yani N noktasının gelen ışın buradan gelip buradan gelip şöyle geçmiş arkadaşlar. O zaman ne diyeceğim buna? N noktasından gelen bir ışın S'nin doğrultusunu takip edecek diyeceğiz. Bu da böyle bitti. Takip etmeyi, beğenmeyi de unutmayın. Bunu da hatırlatmış olayım da aklınıza yatsın arkadaşlar. Aklınıza yatmayan herhangi bir şey varsa lütfen yorumlara bildirmeyi unutmayın. Devam edelim. Şimdi burada ne diyor? İnce kenarlı merceğin odaklı Fi, kalın kenarlı merceğinki FK. Buna göre Fi bölü FK oranı kaçtır demiş. Dikkat ederseniz ben ne diyordum? Konu anlatımım sırasında da şöyle bir şey çizmiştim. Hani ışın nereden geldi? Buradan. Buradan gelip buraya gitmedi mi? Gitti. Hocam ne yapacağız? Bu arkadaşlar eşit açıda gidiyorsa sanki burada uzantıların kesiştiği yerden merkez gelmeyecek mi? Gelecek hocam. O zaman şurası nedir? 2 tane FK 2F ise bu 2 tane FK diyeceksin. 2 tane FK 2F ise FK'miz ne yapar? Buradan F yapar. Buradan devam edelim. Şimdi şuradaki olaya dikkat edin.
2 tane FK, bak dikkat et. 2 tane FK buranın uzantısından geliyor, buranın uzantısından geliyor. Ne yaptı? 2 tane FK ne yaptı? 2 tane FI yaptı. 2 tane FK, 2 tane FI yaptıysa ben burada neyi söylemek zorundayım? Bir bakalım. Yani şuranın mesafesi 2 değil mi? Yani 2 mesafeye 2 tane FK gelmiş. Tamam. Benim buraya şey de ne gelmiş? Kalın kenarlı mercek için. İnce kenarlı mercek için. İnce kenarlı mercekte de 2 tane FI'miz 4 birim gelmiş. FI'miz ne yapar o zaman? 2 yapar arkadaşlar. Ne yaptı o zaman? 2F burası yaptı. F burası yaptı. İkisini oranlarsak ne yaptı arkadaşlar? Buradan 2 gelmiş olur. Bu şekilde de soruyu çözmüş oluyorsunuz. Dikkat ederseniz çok da sıkıntı yaşamayacağınızı göreceksiniz. Bir diğer sorumuz. Asal eksenleri çakışık kardeşlerimiz var. İnce kenar mercek ve çukur aynayı bir araya getiren bir soru. I ışını şekildeki gibi gidiyor, ilerliyor. Şimdi şöyle geldi. Şöyle gitti. Şurası F. F'imiz neydi? Odak. Odaksa şöyle bir şey söylüyor. I ışını kendi üzerinden geri dönmesi için ne yapmamız gerekiyor? I ışının kendi üzerinden geri dönmesi için odak değil de şuranın merkez olması gerekiyor. Bakalım. Sistem hava yerine su içine konmalı. Eğrilik yarıçapı büyütülmeli. Mercek aynadan uzaklaştırılmalı. Şimdi merceği aynadan uzaklaştırmam herhangi bir şey yaratır mı? Hani mesela uzaklaştırdığımı düşünelim. Işın gene gelecek. Işın geldikten sonra kendisini şu şekilde alacağız. Yani mercek aynadan uzaklaştığı anda, yani asal eksene paralel gelen odaktan geçecek şekilde yansımayacak mı? Yansıyacak. Şuradan geldiğini düşünürseniz arkadaşlar. Yani şurada kendi F'ini taşıyacak. Kendi F'ini taşırken yan taraftan ne olacağını bilemem. Yani buradan F'e de gelebilir, 2F'e de gelebilir, 3F'e de gelebilir. Yani kesin bir şey yok. Su içine koysam biraz daha yoğun ortamda, yoğun ortamda olduğu için ne yapacaktır? Bu işi yapabilecek midir? Düşünelim. Hani bana şunu söyledi. Bunu şey yapalım. Olabilir diyelim. Dönebilir. Dersek. Ya bunu aldı şuraya geldi ya. Şuradan yani çukur aynanın 2F'ine denk gelebilir. 2F'ine denk gelebilirse bunu ne yapar? Olabilir diyeceğim arkadaşlar. Eğrilik yarıçapı büyütülmesi. Eğrilik yarıçapı büyütülmesi zaten şu odak noktasının odak noktası şeklinde değil de 2F'e denk gelmesi, tekabül etmesi anlamına gelir. Dolayısıyla ne olacak? Bu da olacaktır.
Hava yerine su içine konuldu. Işığı verdim. Işığı verdikten sonra hava ortamındaki, bakın şöyle çizmişim ya. Bana şuradan da bir ince kenarlı mercek vermiş. Hava ortamında nasıldı? Su ortamında nasıldı? Işığı gönderdim. Işık belli bir süre içerisinde şöyle geliyorken ne yapacaktır? O tarafta kendini biraz daha kırıp şu şekilde gelebilecektir. Böyle gelirse ne yapar? Kendi üzerinden dönme olayı, yani şuraya dik çarpma olayı olabilecektir. Yani şu cevabımız bizim için yeterli olacaktır diyorsunuz. Devam edelim. Temel basit bir soru. I ışık ışını geliyor şekildeki gibi yansımakta. Bir tane daha temel bir soru arkadaşlar. I ışığının şekildeki gibi yansımaktadır diyor. Işının gelme açısı kaçtır diyor. Gelme açısına bakacağım. Normal bu tarafı 2'ye bölüyor. 30 burasıysa buraya kaç geldi? 60 geldi. O zaman şuraya kaç geldi? 60 geldi. Biz burayı nasıl tanımlıyorduk? Gelen ışın. Normalin sağ tarafında da yansıyan ışın diyorduk. Güzel değil mi? Buradan itibaren 60 soldansa 60 sağdan gelecektir. Gelme açısını biz ne gördük? 60 derece gördük arkadaşlar. Bu da böyle bitmiş oluyor. Devam edelim. Buna göre buradaki kardeşimiz hangi yolu izleyemez? Dikkat edelim. Bizim Snell yasamız var. Snell yasasında N1 sin theta 1, N2 sin theta 2 denmez miydi? Denirdi. Bulunduğu ortamın kırılma indisi, bulunduğu ortamın oraya giriş açısı şeklinde söyleyeceğiz. Ve bu açıların dikkat edersek dar açı olmasına bakmalıyız. Ne diyoruz? Dar açı olmasına bakmalıyız. Şurada derler. Kırılma indisiyle o zaman şu açı birbiriyle nedir? Ters orantılıdır. Niye bunlar çarpım durumunda? Sinüs theta 1 yaklaşımını theta 1 küçük açı yaklaşımına da uydurursak ne yapar burada? Bunlar birbirine eşit olur. O zaman M1 ile theta 1 birbirine ne yapmış olacaktır? Birbirine yaklaşık ters orantılı bir şekilde gelecektir. O zaman ne diyeceğim? Ben buradan buraya gelebilirim. Buradan şurayı yalayarak geçebilirim. Ne yaptı? Ortamdan hani şu normale uzaklaşarak veya normale yaklaşarak bir yol izleyebilir. Ama bir yolunu niye izleyemez? Şuradan tam dik gelmiştir. Böyle bir dik gelme olayı yok. Muhakkak bir dar açı veya geniş açı yaparak oradan süzülüp gitmesi lazım. Dolayısıyla cevabımız bir şeklinde gelecektir arkadaşlar.
Gelelim son sorumuza. Şekilde bir eşit bölme düzlemde gözlemci X aynasına bakarak K, L, M, N, T sistemlerinden hangisinin Y aynasının görüntüsünü görebilir? Ne diyor? K, L, M, N, T cisimlerinden hangilerinin Y aynasından görüntüsünü görebilir demiş. Bakalım. Buraya alıyoruz. Gözümüz nerede? Burada. Gözümüzü ne yapıyoruz? Gözümüzü diğer aynaya doğru atıyoruz. Gördünüz mü? Gözümüzü diğer aynaya attığımızda neleri gördük arkadaşlar? Neleri gördük, neleri gördük? Şimdi M uçta kaldı. N de var. K de var. Bunlar yeterli mi? Yeterli. Şöyle bir şey söyleyeceğim çünkü. Buradan çizdiğimde dikkat et. Göz neyi engelliyor? T'yi engelliyor. Bak dikkat et, tekrar söylüyorum. Göz neyi engelliyor? Gözümün olduğu yer. Aynanın iki yerden de baktığım ortak noktasında T'yi görmememi sağlıyor arkadaşlar. Hatta neyi de görmüyor, neyi de görmüyor. Ne kaldı elimde sadece? Sadece K bölgesindeki kardeşimiz kaldı. Dikkat edelim böyle şeylere arkadaşlar. Ne oldu o zaman dolayısıyla K noktasındaki cismim tamamıyla göz tarafından görülmüş oldu. Geri kalanında herhangi bir görüntü. Zaten şu L'de de görüntü yok. Bu şekilde verildi. Bunları da arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Anlamadığınız bir yer varsa muhakkak altına yazın. Tekrardan anlatalım. Tekrardan anlatıp short videosu olarak sizle paylaşabilirim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.